Değerli arkadaşlar merhabalar. onuncu sınıf finale doğru beş denemesiyle birlikteyiz. Türk Dili ve Edebiyatı bölümüne ait soruları bugün birlikte çözeceğiz. Bu bölümde yirmi tane sorumuz var. Hızlı bir şekilde ilk sorumuzdan itibaren başlıyoruz. Ekranımızı biraz yakınlaştıralım. İlk sorumuz bir boşluk doldurma sorusu. Hemen paragrafıma bakıyorum hızlı bir şekilde. Yaşanmış ya da yaşanabilecek olayları yer, zaman, duru ve kişi, durum ve kişi bakımından ele alan, kişi psikolojisine ve kişilik özelliklerine detaylı yer veren uzun yazılar. Şimdi uzun yazılardan bahsediyor. Detaylı özelliklerinden bahsedecek. Benim doğru cevabım dolayısıyla ne olacak? Elbette ki roman olduğunu hepimiz biliyoruzdur diye umut ediyorum. İlk sorumuz oldukça kolaymış. İkinci sorumuza baktığımız zaman Dede Korkut hikayeleriyle alakalı ve işlenen konuları sormuş. Şimdi Dede Korkut hikayelerinde hepimiz aslında arkadaşlar aşk hikayesi işlendiğini biliyor muyuz? Biliyoruz. Oğuzların iç mücadeleleri var mı? Var. Anadolu'nun fethi bir dursun. Müslüman olmayanlarla yapılan savaşlar ve doğaüstü varlıklara karşı verilen mücadeleler. Bunların tümü varken Anadolu'nun fethiyle alakalı bir konunun işlenmediğini hepimiz biliyoruz zaten. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz bir dil bilgisi sorusuymuş. Fiilimsi yoktur diye soruyor. Hemen A şıkkından bakıyorum. Açılan bir gülsün sen yaprak yaprak. Nasıl bir gül? Açılan bir gül. An, en, sıfat, fiil eki gördüm hemen. Dün bir gölge gibi geçti yanımdan. Bunu bir durduralım arkadaşlar. Ateşten kızaran bir gül arar. Nasıl bir gül? Ateşten kızaran bir gül. Hemen bunların da altını çizelim aslında. Açılan bir gül, kızaran bir gül. Hepsi de gül gül olmuş. Ne güzel. Ne kaçmak elimden geldi, ne de durmak. Kaçmak, mak, mek, isim, fiil eki görüyoruz. O çaresiz halinizdir beni en fazla anlatan. Beni en fazla anlatan o çaresiz halinizdir dediği için burada da yine aynı şekilde sıfat fiil eki göreceğiz. Fakat B şıkkında herhangi bir fiilimsi olmadığını gördük diye düşünüyorum. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz da bir belgisiz zamir sorusuymuş. Şimdi belgisiz zamir dediği için hemen yukarıdaki öncüllerime göz gezdiriyorum. Birinci öncülde herkes senin burada olduğunu biliyor. Herkes sözcüğüyle bir belgisiz zamir var mı? Var. Kimse bu kapıdan içeri girmesin. Kimse, yine belgisiz zamir. Hepsi çok ucuz fiyata satılmış. Hepsi belgisiz zamir. Bazıları bizi arayıp sormadı. Bazıları belgisiz zamir. Fakat buralar eskiden de çok güzeldi dediği zaman buralar dediği şey belgisiz zamir değildir, işaret zamirdir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız beş oluyor. Yani Edirne.
Geldik beşinci sorumuza. Türk destanlarında kullanılan motiflerden değildir demiş. Oldukça kolay, tatlı, şirin bir soru olduğunu görüyoruz zaten. Kurt, ışık, kadın ve kırkların Türk destanlarında oldukça sık kullanılan motifler olduğunu hepimiz biliyoruzdur diye düşünüyorum. Fakat kadeh kavramı arkadaşlar, yani Denizli'de Türk motiflerinden, Türk destanlarında geçen bir motif değildir. Eğer bize divan şiiri demiş olsaydı, divan şiirindeki motiflerden biri olarak kabul edebilir miydik? Elbette edebilirdik. Altıncı sorumuz Türk Edebiyatı'nda roman ilk defa hangi edebi dönemde yazılmıştır demiş. Oldukça kolay, ezbere dayalı bir soru. Tanzimat dönemiyle birlikte edebiyatın önce çevirilerle ardından da ilk denemelerle birlikte bizim edebiyatımıza girdiğini biliyoruz hepimiz. Burada galiba yedinci sorumuz var. Yedinci sorumuza bakıyorum. Pekiştirilmiş bir sıfat yoktur demiş. Şimdi Adana'da sırılsıklam elbiseyle saatlerce dolaşmış. Nasıl elbise? Sırılsıklam elbise. Hemen bunların da altını çizelim. Sırılsıklam elbise. Nasıl koltuk? Yepyeni koltuk. Okulunu bitirince bambaşka biri. Nasıl biri? Bambaşka biri. Yüzü sapsarıydı bize geldiği zaman. Sapsarı sözcüğü pekiştirilmiş ama yanında bir isim olmadığına göre sıfat görevinde değil. Nasıl düşünceler? Karma karışık düşünceler. Dolayısıyla Denizli'de arkadaşlar pekiştirilmiş sıfat yoktur. Pekiştirilmiş isim vardır yalnızca. Geldim sekizinci soruya. sekizinci sorunun hangisinde özel isim değildir demiş. Tek bir varlığı karşılayan sözcüklerde özel isim denildiğini hepimiz biliyoruz zaten. Dünya kadar işim var evde. Bu bir dursun. İzmir'e gidiyoruz. İzmir özel isim mi? Evet. Mars, Tekir ve Ay. Hepsi özel isim fakat Adana'da özel isim olarak kullanılmamış, mecaz yapmış olduğunu görüyoruz zaten. Coğrafya ile alakalı bir terim olarak kullansaydı özel isim olabilirdi. Şimdi bu dizelerde e, altı çizili sözcüğün türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Zamanla değişiyor insan. Bir fiili niteleyen bir sözcük gördüm mü ben? Evet gördüm. O zaman bu sözcük nedir? Elbette ki zarftır. Dokuzuncu sorumuzu da çözmüş olduk. Geldik onuncu soruya. Hangisi yanlıştır demiş. Makta beyti kendi arasında kafiyelidir. Bunu bir durduralım. En güzel beytine Beytül Gazel mi denir gazelin? Evet. Şair mahlasını makta beytinde mi söyler? Evet. Makta dediğimiz beyit son beyittir arkadaşlar. Konu ve anlatım bütünlüğü olan gazellere yek ahenk gazel mi denir? Evet. Dizi ortasında kafiyeli olan gazellere musammat gazel denildiğini biliyoruz. Fakat Adana'daki makta beyti kendi arasında kafiyeli değildir arkadaşlar. Matla beytinin kendi arasında kafiyeli olduğunu biliyor olmalıyız. Dolayısıyla cevabım Adana oldu.
Peki geldim on birinci soruya. Türk destanlarından değildir demiş. Şu destanı Alper Tunga, Bozkurt ve Göç destanlarının Türk destanları olduğunu, İslamiyet öncesine ait olduğunu biliyoruz. Fakat Manas destanı Türklere ait bir destan değildir. Manas destanı Kırgızlara ait, hatta dünyanın en uzun destanlarından sayılan bir destandır. on ikinci sorumuz. Yine aynı şekilde bir boşluk doldurma ve ezbere dayalı bir bilgi gerektiren bir soru. Türk Edebiyatı'nın ilk yerli romanı Taşşuk Talat ve Fitnat'tır. İlk edebi romanımızda Namık Kemal tarafından kaleme alınmış olan İntibah romanı olduğunu biliyor olmalıyız değerli arkadaşlar. on üçüncü soruma geldim. on üçüncü sorumda işaret sıfatı kullanılmamıştır şeklinde bir soru sormuş. Bakıyorum öteki yol bence daha kısa. Nasıl yol? Öteki yol bir işaret söz konusu ve sıfat görevinde. Bir iki adam, evet sıfat görevinde ve işaret anlamı katmış. Hangi yol? Hepsini yine aynı şekilde altını çizelim. Şöyle öteki yol, bir iki adam. Hangi yol? Bu araba ve şu araba. Arkadaşlar hepinizin gördüğü üzere A, B, D ve E şıklarında biz bu sözcüklerin tümünün sıfat görevinde bulunduğunu, aynı zamanda işaret sıfatı olduğunu anlıyoruz. Fakat C şıkkında hangi sözcüğü bir işaret sıfatı değildir arkadaşlar? Soru sıfatıdır. Dolayısıyla cevabım Ceyhan olmuş oldu. Geldim on dördüncü soruya. on dördüncü soruda da hangisinin türü diğerlerinden farklıdır demiş. Neyin türü? İsim tamlamalarına bakıyorum. Şimdi Adana'da güneş ışınları bu tarihte dik gelir. Ne ışınları? Güneş ışınları. Belirtisiz isim tamlaması mı? Evet. Bahçedeki büyük ağaç yaz sıcağında bize daima ferahlık verir. Ne sıcağı? Yaz sıcağı. Yine belirtisiz isim tamlaması. Karşımızdaki çam ormanları bizi büyülüyordu. Ne ormanları? Çam ormanları. Belirtisiz isim. Devlet memuru olmak için sınava hazırlanıyor. Ne memuru? Devlet memuru. Fakat Edirne'de adamın iyisi alışverişte belli olur dediğim adamın iyisi, ınsı, belirtisi, belirtili isim tamlamasıdır. Diğerleri belirtisiz isim tamlamasıydı. Bu yüzden cevabım Edirne oldu. Peki geldik on beşinci sorumuza. on beşinci sorumuzda da küçültme sıfatı kullanılmamıştır demiş. Şimdi arkadaşlar küçültme sıfatının zaten hepimiz C C ekiyle birlikte yapıldığını biliyorduk zaten. Elindeki irice taşı fırlattı. İrice taş. Nasıl taş? İrice taş. Sonrasında Bursa'ya bakıyorum. Elmasları saklamak için derince bir çukur kazıdı demiş. Nasıl çukur? Derince çukur C C ekiyle. Büyükçe bir evde oturuyorlardı. Büyükçe, büyük olmayan büyüğe yakın. Sarımsı, ımsı, imsi, sarı rengine yakın tam sarı olmayan bir kazak giymişti. Kadıncağız. Yine burada da küçültme anlamı var. Fakat bu bir sıfat değil arkadaşlar. İsim görevinde kullanılmış.
Dolayısıyla cevabımız Denizli oldu. on altıncı sorumuza bakalım. on altıncı soruda bir eşleştirme sorusu. Eşleştirildiğinde yazar eserleri eşleştireceğiz. Hangisi dışarıda kalır demiş. Şimdi bakıyorum Divan-ı Lügat-ı Türk'ü ben Yusuf Has Hacip'le eşleştirebiliyorum. Divan-ı Lügat-ı Türk'ü Kaşgarlı Mahmut'la eşleştiriyorum. Kutadgu Bilig'i Yusuf Has Hacip'le, Atabetül Hakayı Edip Ahmet Yükneki ile, Divan-ı Hikmet'i de Ahmet Yesevi ile eşleştirdik. Dolayısıyla açıkta kalan hangisi? Risaletün Nusiye. Dolayısıyla cevabımız da Adana olmuş oldu. Risaletün Nusiye Yunus Emre'ye ait bir eserdir arkadaşlar ve geçiş dönemi eseri değildir. on yedinci sorumuz. Yine aynı şekilde bir sıfat sorusu ve soru anlamı sıfatla sağlanmıştır. Soru anlamının sıfatla sağlandığını biz nereden anlıyoruz? Soruma cevap veriyorum. Ve cevapta da aynı şekilde sıfat alabiliyorsam evet, burada soru anlamı sıfatla sağlanmıştır diyorum. Kaç kişi olduklarını biliyor muydun? Evet, biliyordum. Sıfatlı cevap vermedim. Hangi işi yapıyor bu çocuklar? Şu işi yapıyor, bu işi yapıyor, öğretmenlik işini yapıyor, polislik işini yapıyor diyebiliyorum. Hangisi senin kitabındı? O benim kitabımdı diyorum. Soru anlamı yine aynı şekilde sıfatla sağlanmamış. Nasıl insanlarla arkadaşlık ettiğini bilmem mi? Evet, bilirsin. Yarışmanın birincisi kimdi? Oydu. Dediğim zaman yalnızca Bursa'da değerli arkadaşlar soru anlamının sıfatla sağlanmış olduğunu görmüş olduk hepimiz. on sekizinci sorumuz. Dizeler verilmiş ve burada Tanrı ile şakalaşır gibi yazılan tasavvufi inançları dile getiren şiir türü. Dizelere bakmadan zaten bunun şatiye olduğunu hepiniz anlamış olmalısınız diye düşünüyorum. Geldik on dokuzuncu sorumuza. Bir isim hem niteleme hem de belirtme sıfatı almıştır diyor. Bu köyün insanları çok hoşgörülüdür. Bu köyün, bu köy. Sadece işaret sıfatı mı var? Evet. Okulun maddi sorunlarını yönetim çözmek zorunda. Burada zaten sıfat yok. Aldığı zarftan bir mektup çıktı. Yine bu sefer bir sözcüğünü görüyorum. Yine belirtme sıfatı. Tarihi eserler kültürel kimliğimizi taşır. Nasıl eserler? Tarihi eserler. Burada sadece niteleme sıfatı var. Bu küçük okulda herkes tarafından sevilmişti. Hangi okul? Bu okul. Nasıl okul? Küçük okul dediği zaman hem niteleme hem de belirtme sıfatı olduğunu görmüş olduk. Geldik son sorumuza değerli arkadaşlar. yirminci sorumuzda e, Dünya Edebiyatı'nın ilk bilinen romanı, modern romanını sormuş bana. Kızıl ve Kara henüz var, daha yazılmadı. Aşk-ı Memnu'yu, Araba Sevdası ve Yabancı Türk romanları, Don Kişot bildiğiniz üzere bilinen ilk modern romandır arkadaşlar. Ee, deneme çözümümüzü burada tamamladık arkadaşlar. Başka bir denemede görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.